Saç beyazlamasını önleyen ve beyazlaşmış saçların yeniden tekrar eski rengine dönmesine yardımcı olacak bir tarif vereceğim. Saç beyazlamasının nedeni bedende kuruluk ve soğukluğun artmasıdır. O yüzden bizim ne yapmamız gerekiyor? Pigment üretimini sağlamamız için vücuda renk veren safra maddesidir ve kan maddesidir. İşte biz kuruluk ve sıcaklığı arttırarak tekrar saçların pigmentinin tekrar üretilmesine ve saçların yeniden eski rengine dönmesine yardımcı olacak bir tarif vereceğim. Yaklaşık bir su bardağı çörek otu yağı ve bunun içerisinde arkadaşlar bektaş üzümü dediğimiz bir üzüm var. Amla diye geçer. Amla tozu. Bundan bir yemek kaşığı ve köri yaprakları yine aktarlar bulabilirsiniz. Bundan da bir yemek kaşığı alıyoruz ve benmari usulü on beş yirmi dakika ısıttıktan sonra her gün saçlarımıza masaj yaptığımız takdirde saç köklerine saç beyazlamasının önlenmesi ve saçın tekrar eski rengine dönmesinin desteklenmesine yardımcı olur. Şifalar olsun.